Sürgün cezası veriliyor. 3. Selim devrinde bunun bazı istisnaları var. Bir de Kanuni döneminde meşhur Vezir-i Azam Lütfü Paşa'nın bir hayat kadınına verdiği ağır bir ceza vardır.
Hı. Evet.
Bu şudur. Lütfü Paşa, Şah Sultan'ın eşi, Kanuni'nin kız kardeşi, Yavuz Sultan Selim'in Yavuz'un kızı, Kanuni'nin kız kardeşi.
Kim Şah Sultan?
Bir gün saraya geliyor ve yakalanan bir hayat kadınına çok ağır bir ceza verdiğini, onun bir cinsel uzvuyla ilgili bir ceza verdiğini söyleyince Şah Sultan karşı çıkıyor.
Duyuyor. Yakılıyorlar. Hı.
Sen böyle ne edepsiz adamsın, böyle bir şey nasıl yaparsın şeklinde söyleyince Lütfü Paşa karısının üzerine yürümüş. Tabii üzerine yürüdüğü kişi Yavuz Sultan Selim'in kızı, Kanuni'nin kız kardeşi.
Kız kardeş.
Sarayda ne kadar uşak, hademe vesaire varsa sille, tokat paşayı atmışlar dışarı. Ve ondan sonra tabii paşa vezir azamlıktan da alınmıştır. Sürülmüştür Dimetoka'ya. Ve orada şey diyor, işte kadın sözü dinlemediğimden başıma bunlar geldi falan diyor ama bunun dışında tabii yaptığı bu hadise kendi eşi tarafından bile hoş karşılanmadığını orada gösteriliyor. Ve ondan sonra da oturup kitap yazmıştır.
Lütfü Paşa tabi.
Lütfü Paşa, Asafname'yi, Tevari Ali Osman'ı vesaire şeklinde. İlginç bir adamdır. Mesela Arapça bilgisiyle övünürmüş. Herkese Arapça kelimeler söyler. Bunu biliyor musun, bilmiyor musun şeklinde söylermiş.
Hocam, hocam.
Evet.
Şuraya bakın.
Vav hocam.
<laughs> İlahi neler yapıyorlar. <laughs>
Ama o hareketiniz bile cilveli. Şuraya bakın. Görüyor musunuz? Küçük efendim Nurhan Hoca hani saçından tutup evire çevire diyordu ya.
Vallahi kızım olsa hocanın yanına verirdim yetiştir diye.
Yani pardon, reklam arasında ilk günü kapama, ne olur kapama şunu ya. Ay Allah'ım yahu. Nasıl resmi bunlar ya? Bu. Şu duşa bakayım, hocayı biraz daha büyütelim. Hoca biraz önce bu dayağı sebebi anlattı. Hakikaten o laf başkasına edilse
Nereden buldular orası? Ha.
Monte et hemen yap.
bak gene geçmiş. Kızım versene şunu.
Ay yeter, yeter artık yahu. Evet.
Ne olacak?
Bir şey olmuyor.
Ya bütün dünya o elbiseyi giyiyor. Yani bu kadar korkmayın ya. Allah Allah. Bütün dünyada o spor markası var. Yani efendim görüyorsunuz hocamız yani o sözü bize etseydi veya yani bize değil bir hanım olan sizlere etse siz bıçaklardınız.
<laughs> Allah. Ha.
Hoca yine saçına tutup evire çevire dönmüş. Bir el hareketi de yapmış hoca anlattı.
Ne söyledi, ne söylendiğini merak ediyor.
Demin anlattınız. Evet İlkicim kapıyorum, teşekkür ederim.
Onu söylemeyeceğim.
Söylemedi.
Efendim resmi gönderen Sayın Sayın eyvah.
Söylemeyeceğim.
Ha, Muhammed Gürbüz efendim teşekkür ederiz. Nurhan Lee.
Teşekkür ederim efendim.
Nurhan Lee.
Nurhan değil mi oldu şimdi Nutella'dan sonra?
Nurhan Lee.
<laughs> Yok ne diyorlar? Nutella demiyorlar, başka bir şey diyorlar. <laughs> Unuttu değil mi? <laughs>
Ha?
Evet.
Evet efendim. Vallahi o soruları bize sormayın. Bazı şeyler soruyorlar da bu savaş şeyiyle ilgili yani. Evet Erhan.
Ama eşleri gidiyor sefere. Üçüncü Ahmet nerede doğuyor?
Hayır şeyle padişah giderse padişahın haremi gidiyor. Üçüncü Ahmet şeyde doğmuştur.
Belgrad'da.
Padişahın Rumeli'deyken Belgrad değil de başka bir yerde doğuyor.
Değil mi? Belgrad galiba.
Belgrad'a gitti mi 4. Mehmet? Yok gitmedi.
Mehmet Onur Bey.
Hı?
Gitmedi, 4. Mehmet değil.
Mehmet Onur Bey mesaj yollamışlar.
O şehirlerden biri.
Programınız sayesinde hayatımda yaşadığım bazı olumlu değişmeler.
Hı.
Hayatımda ilk defa üniversite kütüphanelerine gittim, keşfettim. Eski yazıyı sadece lafta severdim, şimdi öğrendim. Kitaplara bakış açım değişti, sadece okumuşum, şimdi anlıyorum. Sultan Selim hakkında acizane bir şeyler yazmaya başladım. 20 küsur sayfa ile Şehzade Selim'in sünnetindeyim.
İyi.
Ha?
Güzel.
Çok güzel.
Çocukluk hayalim olan tarih mevzuunda akademik kariyer aşkıyla Kocaeli Üniversitesi'nde siyaset okumama rağmen İstanbul Üniversitesi'nde açık öğretimden tarih bölümüne başladım.
Güzel.
O da güzel.
Doğup büyüdüğüm şu İstanbul'u bile sizinle tanıdım. Efendim Onur Bey, <laughs> teşekkür ederiz. Evet. Rejim bize Tevrat'tan mı gelmiş? Onu efendim ilahiyatçılara sorun. Onu biz bilemeyiz hocam.
Bu programın en şeyi, yani bazı konularda dağılıyor, ipin ucunu kaçırdık gibi görülüyor.
Hmm.
Konular birden konudan konuya atlanıyor ama
Hiçbir zaman ipin ucu kaçırmadık hocam.
Hı hı.
çok devamlı olsa sıkılacaktır şeyler. Bu şekilde bence çok daha rahat dinliyorlar.
Hocam biz devamlı konuşacağız da siz konuşturmuyorsunuz ki.
Daha
Doğru.
Allah senin cezanı vermesin ne diyeyim ben. <laughs>
Bir de mesela Selçuklu döneminde bir rejim var. Tabii bu biraz siyasi. Meşhur bir Saadettin Köpek var biliyorsun.
Aa,
Ha, tabii.
Selçuklu veziri.
Vezir.
Tabii.
İsme bak ama ya, Saadettin Köpek.
Köpek, evet.
Köpek köpek anlamında mı Allah aşkına?
Ama bu hakaret manasına değil.
Nedir o?
Yani bilmiyorum, aşireti olabilir. Çünkü köpek dediği aşiretler var. Onu Selçuklu tarihçilerine sormak lazım.
Hakikaten yani onu hep merak etmişimdir.
Evet.
Öğrenin bakayım filan dedi.
O dönemin hep kötü adamıdır o. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev döneminde kendinin çekiştiği devlet adamlarından birisi olan Taceddin isimli bir devlet adamını şarkıcı bir kadınla birlikte yaşamakla suçluyor ve adamın
Adamı.
Recm cezasına çarptırılmasını sağlıyor. Ankara'da recm ediliyor. Yani böyle bir de Selçuklu tarihinde var örnek. Tabii Selçuklu tarihinde elimizde bunun siyasi olduğunu biliyoruz. Çünkü Saadettin Köpek yapmadığı iş yoktur. Osman Turan okuduğunuz zaman onu görürsünüz.
Tabii canım.
Her türlü şeyin altındadır.
Osman Turan, evet, Osmanlı tarihçisi.
Olumsuzluğun, rahmetlinin. Yani o muhtemelen devlet öbür adamı şey yapmak için, devre dışı bırakmak için böyle bir yola gitmiş. Tabii böyle bir cezaya da çarptırtınca adamı bu sefer ne oluyor? Kimse karşısında duramıyor. Onun öyle bir şeyi var.